Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kemal. Bugün sizlerle arkadaşlar Kafa Topu'nun yeni bölümünden hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar taraftarımızı bir milyon yapmaya çalışıyoruz. bir milyon taraftara uğraş-, ulaşınca iki çarpı iki gol, yani çarpı iki gol oluyor ve alıyoruz ve küçük kaleye alıyoruz ve stadyum dokuz oluyor. Ve evet, kolay biri geldi. Şu an iki çarpı taraftarımız var. Hemen video açayım dedim. Gördüğünüz gibi hemen başladık maç. Bence kolay gibime geldi. Gibime gelmedi. Ve o aynı şeylerimiz var. Aynı kıyafetlerimiz aynı. O da şey, sezon biletini satın almış herhalde. <laughs> Ee, hemen devam edelim. Bu, bu arada arkadaşlar bu destansı olmayan e, kıyafetlerin en yükseği yani. Evet, bittik. Gol attı zaten. O goldü zaten. Yapacak bir şeyim yoktu ya. Kaleyi donduracaktım. Hadi be, ne olur internetin gitsin. Hayır ya, bu şey hep şimdi internetini falan kapatır ya. Bittik ya. Sen ne yapıyorsun kanka? Sen benden kaçmaya mı çalışıyorsun? Top şurada bir yerde sıkışsın da. Oo. Seni bir bayıltayım, öyle gol atayım, öyle daha keyifli. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ki zaten? Sen ne yapıyorsun ki? Oho, tam böyle serbest kalmaya yakın yaptım böyle de, öyle de çok sinir bozucu oluyor. Oha! Oha! Onu yemedi, az kalsın bana gol atıyordu lan. Ama şu an yiyeceksin işte. Onu yemek zorundasın yani. Yani maalesef sana yedirteceğim. Hadi! Oy! Bayıltıp, <laughs> bayıltıp gol attım arkadaşlar. Niye bağırıyorum bilmiyorum. Kaç videodur bağırıyorum ama bağırasım geliyor çünkü. Hemen e, böyle topu orada bırakıp gol attırdık. Bu ezbiri arkadaşlar çok kolay. Hemen çık artık maçtan. Çık artık. Ben ne yaptım? İnternet çek. Top ışınlandı kale. Top kaleme ışınlandı arkadaşlar ve kolaysın. Kolaysın, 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 kolaysın. Kolaysın. Evet arkadaşlar, çok kolay birine denk geldik. Taraftar kasma kişisi. <laughs> Taraftar kasma kişisi olarak e, bunu arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar taraftar mı kasmak istiyorsunuz veya gol mü para mı kasmak istiyorsunuz? Alın size bedava arkadaş. E, hemen şu şekilde arkadaşlar, bununla oynamak istiyorsanız hemen adı burada. Evet arkadaşlar, yani size altı gol atıyor. Eğer çok kötüyseniz daha çok gol atar. E, yene de bilirsiniz, bilmiyorum. Bence bana böyle kötü oynadı. Yoksa bilmiyorum, hiç bilmiyorum yani. O adama on yedi tane gol attık. üç tane daha atsam yirmi gol olacak yani. O kadar kötü. O kadar kötü oynuyor yani. <laughs> iki tane daha atmam lazım yirmi olması için. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde.
Ee, uy, iki bin beş yüz tane taraftar geldi. Harika, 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 harika. dokuz bin otuz, dokuz yüz bin otuz yedi taraftarımız oldu ve uzay lorduna bayağı bir, yani üç kart. <laughs> Neyse, üç kart şey geldi. Güzel. Bilmiyorum güzel mi? Pek de güzel değil ama yok, bilmiyorum. Yani neyse ya. Ve arkadaşlar görevlere tekrar gelelim çünkü toplamamız gereken daha var. İki maç daha yapmamız lazım ve bir maç kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve güçlere bakalım. Ee, şey bitiyor. Ben bütün hiç gücümüz yok arkadaşlar ya. Bütün güçlerimiz az. Olsun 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 olsun. Nerede bomba? Bombadan biraz almak istiyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar aldık. elli, elli bir tane bombamız var. elli iki tane bombamız var arkadaşlar. Çok güzel. Öbür şeylerden kullanmayacağım. Özelliklerden. Çünkü öbür özelliklerden kullanırsam e, gücümüz biterse doldurmaya yer kalmaz. Böyle uzaylı bir şey geldi. Adını unuttum. Maymun. Şu gözlüğü de hiç sevmiyorum ya. Çok gıcık. Evet arkadaşlar, çok kolay birine denk geldik. Çok kolay. Abo, pek de kolay değil gibi ha. Ve hep şaşırtarak atıyor ya bu. Ben sence fark etmiyor muyum ben bunları? Kardeşim. Sen ne yaptın az önce? Sen o bir şeyler yaptı da. Hadi artık gol ye ya. Evet arkadaşlar, sıfır sıfır bitti maç. İptal oldu maç hatta. Tamam. bir sıfır, şöyle bir bomba kullanalım. Şöyle. İnşallah kalesini dondurmaz diye düşünüyorum. Şu şekilde Allah. Hop. Hop. Sen ne yapıyorsun ki zaten buraya gel. Bu da çok kolay bayılıyor. Genellikle güçlü olanlar çok ba- e, çabuk bayılır. Neden bilmiyorum, çok garip. Bunu da yendik gibi duruyor. Pe- belli değil ama pek şu anda. Bence avans veriyor gibi düşünüyorum şu an ama avans veriyor olabilir mi? Çarpı üç golü varsa avans veriyor olabilir yani. Çarpı üç golle arkadaşlar, çarpı üç normalde e, çarpı iki var ama e, çarpı üç gol de var. Onu satın almanız gerekiyor. Ben de onu da satın almak istiyorum yakın zamanda. Yani yarın bu arada e, şeyi alıyoruz arkadaşlar. Adı neydi? Ha, Antik Golem'i alıyoruz. Adını unuttuğum karakteri alacaktım. Şaka şaka. Antik Golem'i alıyoruz inşallah arkadaşlar yarın. Bu ay kart sayesinde. Hatta size de göstermek istiyorum. Evet, zaten <laughs> göstereceğim arkadaşlar. E, bu, bu, bu benim bu arada ilk satın alışım değil. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bayağı bir satın almışlığım var. E, hemen şu şekilde bu da ezmiş arkadaşlar. Çok kolay, çok kolay, çok kolay, çok kolay. dokuza iki yendik arkadaşlar. Çok kolay biriydi bu. Aşırı kolaydı yani. Kanalımı büyütmek istiyorsanız arkadaşlar abone olabilirsiniz bu arada. Onu da söylemek istiyorum.
Hemen ooo dokuz yüz otuz yedi bindi. dokuz yüz kırk bin olmuş. E, altmış bin tane şey gerekiyor ya. Bayağı bir gerekiyor arkadaşlar. altmış bin tane taraftar gerekiyor. Bayağı biraz çok yani arkadaşlar. Gerçekten altmış bin taraftarı iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz değil de kaybederek, kaybederek, kaybederek falan filan. Aa, bunun seviyesi çok düşük. Çok değil ama düşük. Ve kırk dokuz, elli seviye daha olmamış. elli seviye olunca o karakterler böyle açılıyor ya. O çok rahatlatıcı da. Seviyesi düşük diye bizi kötü sanmayalım bu adam şu an. Umarım gıcırtam, gıcırdamıyordur. Onu öyle umuyorum. Ve beni nasıl bayılttın? Ve beni nasıl bayılttın koçum? Koç. Abi bomba topu kullanacaktım. Kullanamadım. Hoppa. Aa, kalesini dondurdu ha. Güzel taktik. Dostum. Ama hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok kaleni dondurmaya. Çünkü zaten sen bir dondurmasın. Ben ne diyorum şu an? <laughs> Oy, çok iyi gol. Çok iyi gol. Çok iyi gol. Hop gel bakalım buraya. Sen benden kaçamazsın. Dostum! Evet arkadaşlar, ben niye bağırıyorum? Gerçekten olsun. Olsun. Bağırmak güzeldir. Ve ben sen benim... <gasps> Bittin, bittin dostum. Bittin dostum. Gel. Gel. Bunu da kullanacağız arkadaşlar. Ben buna gıcık oldum. Sen beni bayıltma lan artık. Gıcık oldum ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel gel. Bittin bittin. Ya hayır, süper güçlerimi boşa kullandım ya. Ama kanka ben oynamıyorum ki. Oyn oynamı oyna oynamıyorum, oynamıyorum, oynamıyorum. Çıktım. Çıktım, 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 çıktım. Sen bayıl lan. Hadi! Hadi! Bak, olsun, olsun, olsun. <laughs> Arkadaşlar sesim ya. Evet. Gördüğünüz gibi her maçı da kazanmak zorunda değiliz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Umarım e, umarım ama. <laughs> Evet yani nasıl elli bir seviye oldum be kardeşim ya. Çok zor arkadaşlar elli bir seviye olmak. Hatta yeni yeni elli seviye olanlar çok zor yani. Yeni başlayanlara çok kolay çünkü evet hop bayıltıyormuş gibi benimle kavga yapıyormuş gibi yap, sonra topu bombaya dönsün ve ne oluyor şu anda? Woohoo! Tam canlanmaya yakın bittik. Evet.
Çok kolaysın, çok kolaysın, çok kolaysın. Sen de bu, bu da çok kolay bayılıyor ya. <laughs> Niye öyle? <laughs> Ve artık hav- şunu bir havadan at artık. Aferin, böyle adam olman lazım. Bir de yakınıma gelmesen çok sevinirim. Hemen şu şekilde arkadaşlar. Bir ya havadan vur ya. Arkadaşlar havadan vurmuyor. Gıcık oluyorum. <laughs> Senden korktu ve kaçtı. Bu arada arkadaşlar rakibime her gol attıktan sonra dövüyorum. Çünkü daha gıcık oluyor ve rakibin maçtan çıkma şansı daha da yükseliyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi o yo on dokuz bin değil ki ya. Daha elli bir seviye olmamıza daha çok var. Hemen bunu o iki tane daha arkadaşlar olmuş. sekiz tane süper güç kullanmamız gerekiyor yani. Yapacak bir şey yok. Paramız gidecek yani, öyle söyleyeyim. Hemen şöyle güçlerimizi de dolduralım arkadaşlar. Oha. Oho, hepsini doldurduk. Şu şekilde gördüğünüz gibi taraftarımız da bu şekilde. Bayağı daha var ya. Çok var arkadaşlar. elli sekiz bin taraftarımız lazım. Toplarız yavaş yavaş, sabırlı sabırlı. En düşük seviyeye geldi. Zaman senin daha çok yolun var be kardeşim. Senin daha çok yolun var be kardeşim. Gel bakalım. Ama bu kötü oynuyor anlamına gelmez. Yani düşük seviye oldu. Belki de gelir, <laughs> bilmiyorum. Aslında bu e, yeşil yeşil timsah karakterini bayıltmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Baksanıza hala bayılmadı. Ve benden korkup kaçtı. Umarım üç sıfır olmaz. iki sıfır yedi çünkü. Hakkımı almam lazım. Evet, üç sıfır arkadaşlar. Rakip maçı üçten aşağı bırakınca otomatik üç sıfır oluyor. Ve bayağı takımıma da bayağı bir şey kazandırdım arkadaşlar. Hemen aha paket paket geldi, evet. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş hepsi açılacak inşallah. Açılmaya da bilir. Evet. Bir maç daha yapalım. Hatta yapmadan önce e, size ne almak istediğimi gösteriyorum. Şunu almak istiyorum arkadaşlar. Yok. Nerede ki? Heh. Bunu almak istiyorum. Ee, bunu almak çok kötü olurdu. Çünkü aynısı sonuçta. Hatta iki tane ultra paket, beş bin tane para, iki bin beş yüz tane elmas da veriyor. Aynısı yani. Ama sadece iki bin beş yüz elmas ve beş bin para veriyor. O yüzden onu almak istiyorum. Umarım yarın onlar gitmez. Kimse çıkmıyor arkadaşlar. Çok sıkıcı. Hadi çık artık ya. Çıkmıyor. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Aha geldi. Ya bu iskelet adamı da hiç sevmiyorum ya.
Hem güzel oynuyor hem kafası küçük. Benden çok zıplıyor. Nasıl zıplıyor bilmiyorum. Ben, lan madem benden küçüksün, nasıl çok zıplıyorsun oğlum sen? Gel lan, seni döveceğim lan ben. Bu var ya çabuk dövülür ha. <laughs> Ben ne diyorum? Ne alaka dövmek anlamadım. Hop zık. Orada şey çift kaleci kullansın. Ne, ne yedek kaleci. Ne, ben ne diyorum ya, neyse. Orada yedek kaleci kullansaydı belki olabilirdi ama olmazdı, bilmiyorum pek de. Şansı yok. Evet arkadaşlar, devam <laughs> ediyoruz şu an. Ben ikide bir bağırıyorum ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Ve kocaman oldu buz olunca. Bu normalde gücücük bir şey lan böyle. Bu ne lan böyle? Benden küçük bu. Benden küçük çünkü arkadaşlar. Hayır. Evet, adam sakince gol attı. Biz burada zıplıyoruz, mıplıyoruz, bir şeyler yapıyoruz, şov mov yapıyoruz. Adam yerden bir kere vurdu, gol attı. Bu kadar basitti. Yani bana gol atmak zaten bu kadar basit arkadaşlar. Hadi be, işte böyle be. İki tane bence var ya bu şey, bu sinsi e, bir tane büyük kafa kullanacak maçın sonunda, tamam mı? Büyük kafa bir de iki çift gol olacak, kullanacak. Kesin ama bak yüzde yüz bizim buna acil gol atmamız lazım. Çünkü çift gol kullanırsa en azından bir farkı olsun yani. Lan aa, benden korkup kaçtı. <laughs> Lan kurduğumuz hayaller bir anda gitti ya. iki bin beş yüz. Çok iyi. Taraftar yine yavaş yavaş arkadaşlar, yavaş yavaş yükselecek. İnşallah. Bir de beş tane şey kullanmamız gerekiyor. Süper güç. Hemen bakalım. Böyle bunlar geldi. Aa, antik golem de geldi. İnşallah alacağız. Karakter mi? Karakter değil de o biraz güçlü. Hemen şöyle bir antik golemimize bakalım ya, buna değil. Bu karakteri hiç sevmiyorum. Hiç bende olmasını da istemezdim. Oo, üf, bu düşünseniz arkadaşlar, bu bizde olacak ya. Çok güzel. Bu ne? Yuh. Yuh. otuz bin elmas istiyor kanka. Aynen, rüyanda görürsün. Ama bende göremezsin. Rüyanda görebilirsin kardeşim. otuz bin elmasa ya. Ben iki yüz elli tane maçın oyuncusu oynasam daha çok. Evet, çok güzel. Çok kötü yani. Ya boyuta bakar mısın ya? <laughs> Ya bu ne kardeşim ya? Bu, bu da kiralamış ki. Bu da sezon biletinden almış yani. Bunu imkansız yani Amon karakterini toplamak. Dünyada en zor şey yani. Yani Kafa Topu ikide en zor şey. Hiçbir bir kişide Amon karakterini, hiçbir YouTuber'da Amon karakterinin olduğunu görmedim. Gerçekten böyle dondururlar. Adama dondurmama rağmen top girmiyor ya. Dondurdum ya adamı. Dondurdum ya. Ay, adam yerden atmıyor ki zaten. Beni, benim çok korkuyorum şu an var ya. Pat abi, adam patlattım, adam bana gol attı.
Üf be, o goldü. Adama gol girmez ki birader. Adam kale kadar zaten. Adam kalede donsa, bir şey olsa hiç sıkıntı yok. Adam full kalede beklese, hiçbir şey yapmasa, sadece vursa zaten <laughs> bittik yani. Adam zıplıyor, mutluyor, bir şeyler yapsa bittik. Evet. Amon yüzünden orada bir tane kırmızı topumuz oldu. Evet yani geldi ya. Geldi. Lan ayakkabısı falan çok kötü arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Bu nasıl karakter lan? Ayakkabısı çok kötü. Bu ne lan böyle? Ana. Niye ayakkabısı öyle? Ayakkabısı, e, forması. Niye öyle lan öyle? Çok garip. Ya ne bu şimdi? Ne bu, ne alaka ya? Bu, aa bu şey anlatmış, şaka şaka. Anla, hiçbir şey anlatmaya çalışmıyor. Öyle istemiş, öyle yapmış. Ve yerden vurma artık. Yerden vurma. Vurma. Yerden! Evet arkadaşlar, gücümüzü boşa kullandık. Oynamıyorum. Çıktım. Hop böyle şey yapacağımızı biliyor. Oynamıyorum. Ya arkadaşlar ayakkabısı daha iyi ya. Daha kötü yani. Ne daha iyisi birader. Hop seni bayıltırım ha. Vallahi bayıltırım seni. Bayıltırım ha ben bunu. Ayakkabısı yüzünden veya forması. Ben niye böyle taktım ayakkabıyı? Ne alaka kanka? Oyunun ilk, ilk ayakkabısı olduğu için olabilir mi acaba? Kardeşim. Bence biz boşuna kullandık var ya. Aynen. Gücümüzü boşa kullandık. Son paramız vardı. O da gitti bile. Bu ne, ne oldu şimdi ya? Tüh. Yo. Evet. Devam edelim arkadaşlar maçımıza. Taraftar da gitti geldi. Bence arkadaşlar bir milyon olamayacak. Ben bunu seri haline getiriyorum. Taraftar toplamanın seri haline getireceğim arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Seri. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Birinci bölüm. bir milyon taraftar olmak için birinci bölüm arkadaşlar. Her hafta bu bölüm gelecek. Yani her hafta ama her gün değil de her hafta. Yani her bu arada arkadaşlar hangi videoları çekmemi istiyorsanız lütfen yoruma yazın. Ona göre çekeceğim hangi videoları. Ve kendi kalesine gol attı. Bu nasıl? Bu, bu ne kardeşim? Ne yapıyorsun sen şu an? Orada patlasa da sen bayılacaksın, sen biliyor musun kardeşim? Ne yaptın sen şimdi? Ne yaptın sen şimdi? Ne yaptın? Bunu, bunlar dediğim gibi arkadaşlar güçlü karakterler çok çabuk bayılıyor ve hayır ya, umarım arkadaşlar antik golem sınırlı sürede değildir. Hayır, ona bakmadım arkadaşlar. Ona bakmadım ve git, oynamıyorum, çıktım.
Ve kanka bana gol atmak zordur ve evet. Böyle sen on on yıl boyunca zıplarsın yani. Donar monar şimdi ben. Sen böyle o evet. on yıl boyunca zıplarsın, ben kendi kaleme gol atarım. Yani sakın gol yeme. Vallahi gol yeme. Gol yemeyeceğim arkadaşlar. Tamam. Gol, evet. Dedim ve gol yedim. Bence bunu da kazanamadık var ya. Evet, bitti arkadaşlar, bunu da kazanamadık. Ama bir milyon taraftar olana kadar e, bu serinin devamı gelecek. Hadi bu, bu, bu son maçımız arkadaşlar. Umarım yeneriz. Hop, top nerede? Hop! Yerden vurduk ve oha ya! Topu görüyor. Vallahi hile bu. Hile hile hile. Net hile hoca. Aga. Ne acısı ya. Evet, bittik. Kaybettik. Umarım hadi be. Ulan berabere bitsin. Taraftar kaybetmeyeyim. Yalvarırım. Ne yaptın lan öyle sen? Bir şey yaptın lan. Oba. Hayır ya. Ay. Var lan hadi. Lan oğlum çıkalım bari ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna e, bir dakika gelmeyelim çünkü ama e, ne hamonu ya. Şey karakteri. Aynen, antik golem karakteri. Kalan zaman yazıyor sadece ama. Oy vallahi veriyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Bu an şu an alamayım alamam çünkü arkadaşlar pazar lan bu. Pazar nasıl alayım? Neyse, bir videonun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman öbür bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.